Efendim merhaba, hoş geldiniz. Tele1 TV'desiniz, Sağlık Gündemi programındasınız. Birbirinden değerli konuklarım var bugün. Estetik rekonstrüktif cerrahi uzmanı, operatör doktor İlhan Serdaroğlu bizimle birlikte. Geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hiç fazla konuşmak, vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen hocama geri dönüyorum. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız Konca Hanım?
Çok teşekkür ederim.
İyi görünüyorsunuz.
Nasıl bir hafta geçirdiniz?
Valla yoğun bir hafta geçirdik. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bu programa gelirken kaçırdığım bir toplantı ya da bir sunum vardı. Ali Rıza Bilal, hiç duydunuz mu ismini bilmiyorum ama son zamanlarda medyada ismi geçti.
Evet.
Çok sevdiğim bir dostum. Ali Rıza gün itibariyle yürüyerek Güney Kutbu'na, Güney Amerika kıtasından Güney Kutbu'na, Antarktika'ya yürüyerek giden bir elin parmakları kadar kişiden bir tanesi ve Türk. Bizim gururumuz, onurumuz. Ali Rıza benim eski komşum. 1000 kilometrelik yolu 50 günde, günde 20 saat yürüyerek, pardon 20 kilometre yol alarak ve 100 kilogramlık bir kızağı çekerek tek başına yürüyerek kat etti. Çok büyük fiziksel güç gerektiren, mental iyi hazırlık gerektiren çok zor bir işi başardı. Kendisini buradan tebrik etmek istiyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Biz de buradan kendisini alkışlıyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz efendim. Basında zaten haberleri çıktı, ana haberlerde verdi.
Evet. Büyük Türk.
Evet.
Bence büyük Türklerden bir tanesi.
Ne gurur, önemli.
Gururumuz tabii.
Hele hele böyle bir zamanda.
Bu böyle bir gündemler, işte gündemimiz belli. İyi bir şeyler duyalım, güzel haberler.
Evet, duyalım.
Bir Türk de bu işi yapmış diyelim yani.
Evet. Evet, vallahi alkışlıyoruz kendisini.
Gurur duyalım yani. Evet.
İnşallah bir günde programlarımızdan birini alalım. Sizinle birlikte sohbet edelim, konuşalım isterim.
İnşallah. Harika olur.
Hocam, saç ekimi konuşacağız efendim bugün ve arka arkaya sorularım var. Çünkü sizlerden de gelen sorular var. Aşağıda hem hocamızın hem benim sosyal medya hesaplarım var. Siz de lütfen sorularınızı yöneltin. Şimdi geçen hafta kaldığımız yerden devam etmek istiyorum.
Evet.
Saç ekim yöntemleri dedik.
Evet.
Hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
Şimdi Konca Hanım, genel olarak kullanılan yöntem artık şu anda bütün dünyada ve Türkiye'de FUE dediğimiz Follicular Unit Extraction denilen, yani saç köklerinin tek tek alındığı yöntem kullanılıyor.
Evet.
Yani biz burada saçlı deri evvelden kesiyorduk. Şimdi artık saçlı derinin kesilmesi, arka tarafta iz kalması gibi bir durum söz konusu değil. Saçlar tıraş edildikten sonra tek tek foliküller çıkartılıyor ve bu transfer ediliyor. Kanallar açılırken safir uçlarla, safir yani bir tür mücevher bu ama çok keskin, obsidyen gibi bir şey. Jilet kadar keskin bir safir denilen bir aletle kanallar açılıyor. Daha çabuk iyileşsin, daha iyi iyileşsin diye. Ve foliküller bunların içerisine koyuluyor. Aslında saç ekimi dediğimiz şey nedir biliyor musunuz? Bir ağacın veya bir fidanın bir yerde alınıp başka bir yere nakliyle hemen hemen aynı şeydir. Ağacı ya da fidanı alırken o bölgeden düzgünce çıkartmak, köküne zarar vermemek, çıkarttıktan sonra dışarıda fazla bekletmemek, en kısa zamanda onu yerine ekmek, ekerken de onun ekileceği yeri iyi hazırlamak, düzgün hazırlamak, gene köküne zarar vermeden ekmek, daha sonra da sulamak, bakımını yapmak. Bu işlemlerin hepsi saç ekiminde de geçerli. Çok basit anlamda aslında bir tür folikülün yer değiştirilmesi, ekilmesi denebilir.
Evet. Evet.
Burada kullanılan yöntem FUE yöntemi ve safir yöntem, işte kanalların açılması, yani onun yerleştirileceği yerlerin ayarlanmasıyla ilgili bir yöntem.
Evet.
Bunun dışında DH yöntemleri var vesaire. Bunlar foliküllerin, yani saç köklerinin yerleştirilirken kullanılan aparatlarla ilgili laflar, sözlerdir. İnsanların kafası karışmasın. Başka başka endikasyona göre, yani nereye saç ekimi yapacaksak gereğinde saçı kesmeden alabiliriz veya çok az bir yeri keserek alabiliriz saç köklerini veya bu kalem yöntemi dediğimiz DH yöntemiyle ekebiliriz. Ama bu ilk önce bizimle, yani doktorlarla görüşüldükten sonra doktorun verebileceği bir karardır. Bazen hastalarımız geliyor, DH ile ekim yapıyor musunuz? Yapıyorum ama size gerekiyor mu?
Hı.
Önemli olan o. Bunun endikasyonunu bırakın, bu işi bilen plastik cerrahlara karar versinler diyorum. Yani yöntem olarak FUE yöntemi, safir yöntem.
Peki, saç ekimine gelindi. Nasıl bir ön hazırlık süreci var?
Aa, güzel soru. Aslında ön hazırlık derken bir operasyondan önce yapılan hani bir batın operasyonunda mesela batından bir operasyon geçireceksiniz. İşte birkaç gün önceden aç kalmanız gerekiyor, bağırsakların boşaltılması gerekiyor, bazı maddelerin kullanılması gerekiyor, o gün aç gelmeniz gerekiyor çünkü genel anestezi altında olacaksınız vesaire. Saç ekimi bu konuda çok masum, hiçbir ön hazırlık gerekmiyor. Hiç, ama şu var, bir kan sulandırıcı kullanıyorsanız, kalp hastasısınız vesairesiniz, kan sulandırıcınız işte ekoprindir, aspirindir vesairedir. Bunları bir hafta 10 gün önceden kesin diyoruz. Bunun dışında bir ön hazırlık söz konusu değil.
Çok güzel.
Hastanın sistemik rahatsızlıkları varsa, Hipertansiyonu varsa, hipotiroidi varsa, ilaçlarını kullanıyorsa bunları asla kesmiyor. Bunlara devam ediyor. Ameliyat gününde yemeğini yiyor ve merkeze geliyor. Çok kolay.
Çok kolay ve çok rahatmış.
Lokal anestezi altında yapıldığı için çok kolay.
Evet. Peki saç ekim süreci ne kadardır? Ne kadar sürer bu dönem?
İşlemin, operasyonun kendisi mi, sonrası mı?
Evet. Ve sonrasında iyileşme süreci.
İyileşme süresi. Operasyonun kendisi epey meşakkatli bir yöntem aslında. Uzun sürüyor. Kişinin alınacak ve ekilecek saç miktarına, kök miktarına bağlı olarak 2-3 saatten başlar, 7-8 saate kadar gidebilir. Ama bu iş burada tabii ki bitmiyor. Ondan sonra ektiğimiz saçların bir dökülme safhası var. Saç köklerini ektikten sonra üstteki kılların dökülme safhası var. 3 ay sonra da çıkma safhası var. Hani ben size söylemiştim ya hani ağacın ekilmesi gibi.
Evet.
Nasıl ağacı alıp bir yerden bir tarafa gidip koyduğunuz zaman üstündeki o toprağa alışıp suyunu emene kadar, üretime geçene kadar bir yaprağın meyvesini döker bir solar ağaç. Aynı onun gibi ektiğiniz kökteki kıllar da bir dökülür.
Evet.
Çünkü kök durgunluk, dinlenme safhasına geçer. Bu 3 ay sürer. Ondan sonra üretim başlar. Keratinizasyon ve kıl üretimi 3 ay sonra başlar ve sonuç görülmesi 3 aydan sonra başlar. 6. 7. aya kadar, 1 yıla kadar sonuç ilerleyerek devam eder. Ama süreç olarak baktığınızda işte bir kabuklanma dönemi vardır. Kabukların 15 günde geçmesi, temizlenmesi, bir bekleme süresi 3 aydan sonra da saçların uzama dönemi başlar.
Peki iyileşme süreci ile ilgili biraz bilgi verir misiniz bize?
Tabii saç ekiminden sonra iyileşme hastaların çok sorduğu sorulardan bir tanesi. İyileşme döneminde dikkat edeceğimiz iki husus var. Bir tanesi saçın ekim yapılan yerin birkaç gün sudan uzak tutulması. İkincisi de 15 gün travmaya maruz kalmaması. Bu travmaya maruz kalmaması derken özellikle ilk birkaç gün çok nazik, çok hassas davranmamız lazım. Hiçbir yere çarpmamamız, sürtmememiz, dokundurmamamız lazım. Bunun dışında post-op dönemde, ameliyat sonrası dönemde çok ciddi bir bakımı yok bu işin aslında. İyileşme süreci kabukların temizlenmesi 10-15 gün. Gerektiği zaman hastalar çok hassas oluyorlar, temizleyemiyorlar kendileri, kliniğe geliyorlar, biz temizliyoruz. Kabuklar döküldükten sonra normal hayatlarına tamamen dönebiliyorlar, tamamen dönebiliyorlar. Her türlü aktiviteyi yapabiliyorlar 2 hafta sonrasında. Ama ekim sonrası saçlar ne zaman çıkacak, ne zaman sonucunu göreceğiz dedikleri zaman bunun için biraz sabırlı olmak gerekiyor. 3-4 ayda görecekler sonuçlarını.
Evet. Peki ekim yaptırdım, işe ne zaman başlayabilirim?
Bu da hastanın tamamen kendi sosyal çevresine ve ne iş yaptığına bağlı.
Eğer siz işbaşı yani bir home office çalışıyorsanız, laptopla çalışıyorsanız, yazılım mühendisisiniz, bilgisayardan iş yapıyorsunuz. Ameliyat bugün oldunuz, inanın bana akşamleyin gittiğiniz zaman ameliyattan çıktınız, akşam laptopunuza oturun ve işinizi yapın. Çünkü ağrınız, sızınız, morartınız olmayacak. Mental durumunuzu etkileyecek herhangi bir ilaç verilmeyecek. O yüzden işe o akşam da başlayabilirsiniz. Ama iş adamıysanız veya devamlı müşterilerinizle veya size başvuranlarla birebir sosyal bir iletişim içerisindeyseniz ve kabuklu bir görünüm olması sizi rahatsız ediyorsa, şapka takmanız yasaksa, bunu kamufle edemiyorsanız o zaman 10 gün 15 gün kadar biraz göz önünden ayrılmanız gerekebilir. Onun dışında iş yaşamına aslında dönüş çok hızlı. Ben diyorum ki hastalarıma verici sahanızı kapatacak bir bandaj var. İkinci gün bandajı çıkartıyoruz. Bir gün dinlenin, dördüncü gün yani perşembe günü operasyon oldunuz. Cumartesi günü ilk yıkamayı yaptırdınız. Pazar günü dinlenin, pazartesi günü başlayın diyorum. Perşembe, pazartesi.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok hızlı.
Peki şu soru size çok soruluyordur diye düşünüyorum. Saç ektirmeye geldiler.
Evet.
Var olan saçlarımı <laughs> kaybetme riskim var mı? Bize gelen sorularda da bu var. Böyle bir risk var mı?
Şimdi burada bu soru iki kere, iki şekilde ele alınabilir. Mevcut saçların kaybı derken kendisinde olan saçlar dökülmeye devam eder gibi bir soruysa
Evet. Evet, böyle bunu soruyorlar genelde.
bu tabii hastanın yaşına bağlı, genetiğine bağlı. Androgenetik alopesi nasıl ilerleyecek, ne kadar ilerleyecek, ne kadar saçın dökülecek, ne kadar kel kalacağım. Bunun cevabını kesin olarak vermemiz biraz zor. Ama tecrübelerimize göre kliniğimize gelen, ofise gelen, muayenehaneye gelen birisi çok genç yaşında, diyelim ki 25-26 yaşlarında veya daha genç, yavaş yavaş incelme bütün üst tarafında başlamış, saç dipleri gözüküyor.
Evet.
Diyor ki saç ekimi yapılabilir mi? Eğer onu rahatsız ediyorsa tabii ki saç ekimi yapılabilir. Orası yoğun hale getirilebilir ama büyür mü bu genişlik, bu açıklık büyür? Tabii ki büyüyebilir. Yani saç dökülmesi kitabi olarak 40'lı yaşlara, 45'li yaşlara kadar devam edebilen bir işlem. Bir süreç daha doğrusu minyatürizasyon, saçın ufalması, incelmesi, minyatürleşmesi ve ayva tüyü gibi olması ve kelliğin ortaya çıkması 40'lı yaşlara kadar devam edebilir. Hasta bize hangi yaşta geldi buna bağlı. Bir. İkincisi incelme oranına bakıyoruz. İncelme oranı çok geniş bir alanda mı? Çok agresif bir incelmesi mi var? Bir üçüncüsü işte babasında, amcasında, dayısında incelme ve kellik var mı ve bunun oranı nedir?
Genetik.
Genetik. Hastaya hatta ben şunu da soruyorum. Fenotip olarak kime benziyorsunuz? Amcalarınıza mı benziyorsunuz? Dayılarınıza mı benziyorsunuz?
O kadar etkili mi?
Etkili tabii ki. Diyor ki yok benim amcalarımda saç dökülmesi yoktu. Dayımda dökülme vardı ama dayımki şu kadar dökülmüştü.
Hangi yaşta başladı dayınızda? O da bir fikir verebilir. Bunlardan yola çıkarak saçların daha ne kadar süre dökülebileceği hakkında bir fikir, ama bir fikir, kuvvetli bir fikir elde edebiliriz. Ama onun dışında %100 konuşmak çok zor. Ama tabii bazı insanlar geliyor çok genç yaşta, saçları gayet güzel, kafayı takmış çocuk, saçı bir inceltmiş, böyle sıfıra vurmuş. Ondan sonra diyor ki benim dipleri gözüküyor, ben ne olacağım, saçım dökülecek mi falan, diyorum ki hiçbir şeyin yok senin, merak etme, korkma, hayatına devam et, dökülmeyecek. Bunu da söyleyebiliyoruz tabii ki. Yani kişiden kişiye farklı olabiliyor. Bir de şu var, saç ekimi sırasında mevcut olan saçlarım zarar görür mü?
Evet.
İnce de olsa saçım var, kalın da olsa saçım var.
Evet.
Bunların arasına gireceksiniz ve ekim yapacaksınız.
Hı.
Yani bir tarla, bir koruluğu sıklaştıracağız.
Evet.
Daha fazla ağaç ekeceğiz. Kesinlikle cevap veriyorum. Hayır. Mevcut saçlarınız zarar görmez.
Görme.
Saç ekiminden mevcut saçlar zarar görmez.
Peki. Zarar görme. Peki bütün bu işlemleri bir anestezi altında yapıyorsunuz.
Evet, tabii.
Nasıl bir anestezi uyguluyorsunuz?
Şimdi burada iki türlü anestezi yapmak mümkün. Bunlardan bir tanesi sedasyon anestezisi. İkincisi de herkesin kullandığı, benim de kullandığım lokal anestezi. Şimdi lokal anestezi bu işin olmazsa olmazı. Çünkü hasta uyanık. Hatta işlem sırasında mola veriyoruz. Bazen yemek yiyor, çay kahve falan içiyor. Uyanık, telefonla görüşüyor. Bu işlemlerin olması için ve operasyon çok uzun olduğu için genel anestezi altında yapmak mümkün değil.
Zor, evet.
Çünkü genel anestezi altında yaptığınız zaman hasta tamamen şuursuz. Sağa sola çevirmeniz gerekebiliyor. Boynunu çevirmeniz gerekiyor. Allah muhafaza bilinçsizken sakatlık olabilir.
Evet.
Boyun hasarı olabilir, vücut hasarı olabilir, kırıklar, çıkıklar bile olabilir.
Olabilir.
O yüzden anestezi, genel anestezi altında hastanın çevrilmesi ayrı bir iştir, ayrı bir eğitim gerektirir. Her neyse biz lokal anestezi altında yapıyoruz. Nereye yapıyoruz lokal anesteziyi? Aldığımız bölgeye, saçları aldığımız bölgeye ve ekeceğimiz bölgeye. Bu ne kadar sürüyor? 15-20 dakika sürüyor.
Hı hı.
Çok acıtıyor mu? Hayır. Peki sedasyon nedir? Sedasyon damardan verilen bir ilaçla hastanın uyku durumuna getirilmesidir. Ama belli bir süre için. 15-20 dakika için yarı uyanık vaziyette o anı da unuttuğu, amnezi yapan bir ilaçla hastanın birer sersemletilmesidir. Niye bunu yapıyoruz? Çünkü bazı hastalar o kadar çok korkuyorlar ki lokal anestezi sırasında çok acıyacak, çok canım yanacak. Acaba ben bunu atlatabilir miyim? Hocam nasıl yapabiliriz? Bu kısmı nasıl atlayabiliriz diyen hastalarıma özellikle ama çok az sayıda sedasyonla anestezi yapıyorum.
Hı hı.
Bu da 15-20 dakikayı geçmiyor. Hasta uyurken lokalini hemen yapıyorum.
Ondan sonra hasta kendine geliyor, uyanıyor ve işleme devam ediyoruz. Yani işlemin tamamen genel anestezi altında yapılması diye bir şey söz konusu değil.
Değil, evet.
Lokal anestezi altında yapılır. Bir daha söylüyorum, çok konforlu bir operasyondur. Hiç korkmasınlar. Biliyorum duyuyorlar dışarıdan. Gittik masaya oturduk, ağrıdan öldük, acıdan mahvolduk, kaçacak gibi olduk falan. Ehil ellerde, bu işi yapmayı iyi bilen tecrübe ellerde saç ekiminin sırasında ağrısız olmaz, sonrasında da olmaz. Ameliyat akşamı da olmaz, 2 gün sonra da olmaz, merak etmeyin.
Bir de tıpta kulaktan dolma hiçbir şeye inanmayın. Yani doktora soracaksınız ve doktorunuzla irtibat içinde olacaksınız.
Yani doktora soracaksınız. Ama şimdi konu dışına çıkacağız ama bir dakika, şimdi bir haber okudum. Hiç tıpla alakası olmayan, hatta eğitimine bakılmadan belki okuma yazması bile olmayan kişilere sülükle tedavi, eğitim ve sertifikası verilecekmiş.
Ya evet. Evet.
Ya biz nereye gidiyoruz Allah aşkına ya?
Evet. Ben de şöyle bir şey gördüm bu hafta.
Bakın çok özür dilerim arkadaşlar.
Burnuna sülük koydular ya çocuğum. Ben de bunu gördüm. Çok fena.
Arkadaşlar, sayın izleyiciler, lütfen rica ediyorum. İnsan vücuduna dokunacak olan, işlem yapacak olan kişinin doktor olması şarttır. Gereklidir, şarttır. Sizin vücudunuza bir işlem yapılacaksa bu kişinin doktor olması, tıp fakültesini bitirmesi gereklidir. Bu kanunen de böyledir. Etik olarak da böyledir. Ahlaki olarak da böyledir. Olması gereken de budur. Biyolojiden hiç anlamayan, zır cahil bir adamın vücudunuza bir işlem yapmasına lütfen izin vermeyin. Vücudunuzu kesmesine izin vermeyin. Böcek koymasına izin vermeyin. Ha bu sülük zararlıdır demiyorum. Faydası vardır ama bunun bir eğitimi vardır ve bunlar doktor tarafından, en azından doktor gözetiminde yapılması gereklidir. Ben bunu iddia ediyorum.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. %100 katılıyorum size.
Yani
Ama sizin söylemeniz izleyicilere bir hekim olarak çok daha etkili.
çok üzülüyorum. İnsanlar zarar görüyorlar sonra.
Evet. Konumuza dönelim.
Dönelim peki.
Dönelim. <laughs> Çok sorularımız var.
Peki.
Şimdi hocam, saç ekim işlemi sırasında ya da sonrasında herhangi bir yan etki ya da bir komplikasyon olma durumu var mı?
Aa, çok güzel soru. Tabii yani biz bunu belki çok hafif bir şey gibi anlatıyoruz. Saç ekimi kolay falan.
Evet.
Öyle bir imaj da vermek istemiyorum. Saç ekimi eğer ehil ellerde yapılmazsa ciddi sonuçlar doğurabilen bir operasyon. Bir estetik cerrahi operasyonu aslında. Şimdi ilk baştan başlayalım. Anestezi sırasında anestezinin uygunsuz verilmesi, yüksek dozda verilmesi, sedasyon sırasında bir anestezi doktoru olmadan sedasyonun yapılması, lokal anestezinin yüksek dozlarda yapılması, Allah korusun kimseye göstermesin, ölüme varan reaksiyonlar oluşturabilir ve hastayı kaybedebilirsiniz.
Ekip işi değil mi bu?
Tabii ki bir şey.
Evet.
İkinci olarak ameliyat yapıldı, lokal anestezi yapıldı ameliyat sırasında.
Şimdi komplikasyon olarak bizim en çok gördüğümüz ve olması da istemediğimiz komplikasyonlardan bir tanesi derinin belli bir kısmının, yani saç ekimi yapılan derinin belli bir kısmının, hatta alınan yerde de görülebilir bu. Belli bir kısmının ölmesi, derinin ölmesi. Derinin ölmesi ne demek?
Hı hı.
O deri kısmına, bir kısmına yeterince kan akımı gitmemesi demek. Kan akımı gitmeyen deri kısmı ölür, kurur, kabuk haline gelir. Ama kabuğu atar daha sonra, kendi kendine alttan yeniler. Ama ektiğiniz hiçbir greft orada çıkmaz.
Evet.
Ve hasta orada cılk bir yarayla karşılaşabilir. Bu da saç ekimi için gelen, estetik bir operasyon için gelen bir adam için kabustur.
Evet. Hı.
Peki bu deri ölümü neden olur? Niye olur? Bu da teknik sebeplerle genellikle olan bir şey. Yani yapılan lokal anestezi miktarı ile ilgili, kullanılan adrenalin miktarı ile ilgili. İşi çok fazla biliyorum deyip belli bir santimetre kareye çok fazla saç ekeyim diye uğraşmakla ilgili, yani bizimle ilgili, teknikle ilgili hatalardan kaynaklanan bir komplikasyondur. Bunun dışında gene saç ekimini yeni öğrenmiş, bilmeyen, yeterince bilmeyen kişiler tarafından yapılan ekimlerde oluşan en önemli komplikasyon bence estetik olarak görünümün çok kötü olması.
Hı.
Bir kere doğal olmayan görüntülerle karşılaşabilirsiniz. Hani çok geliyor bana da, size de belki soruyorlar.
Evet.
Çit gibi gözüküyor ve çit yan yana dizilmiş, işte bebek saçı gibi böyle kalın kalın ekilmiş, böyle çıkmış, buradan fırlamış, yol ortasındaki öbek otlar gibi çıkmış.
Evet. Kötü bir görüntü. Evet. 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 Evet.
Hiç doğal olmayan bir görünüm. Hocam nasıl oldu bu, niye oldu falan. Bu ekilen greft sayısıyla alakalı, sıklıkla alakalı, çıkış yönüyle alakalı ve bunlar tamamen bizimle alakalı şeyler. Yani yapan yer, yapan kişinin tekniğiyle alakalı şeyler. Bunun dışında gene ekim sırasında koyduğunuz zaman grefi, o koyduğunuz greftin derinliği de çok önemli. Çok derine koyarsanız sivilce olur, kist olur. Kafanızda böyle boncuk boncuk tepecikler oluşur. Çok yukarıda koyarsanız, grefti çok yukarıda tutarsanız böyle çadır gibi derin üstünde minik minik çadırlar görünür.
Evet.
Yani mikro düzeyde çadırlanma, özellikle yüzde falan görünüyor sakal ekimlerinde.
Evet. Evet.
Bu gibi komplikasyonlar, enfeksiyon olabilir mi? Çok az görülür ama olabilir.
Olabilir.
Hastanın kendi hijyeniyle alakalı olarak görülebilir. Bu gibi komplikasyonlar görülüyor. Yani bu işte saç ekimi çok basit, işte komplikasyon yok, hiç de bir şey o kadar da değil tabii ki yani.
Tabii ki.
Ehil ellerde yapılırsa çok rahat bir operasyon, komplikasyon görme riski neredeyse sıfıra yakın ama ehli ellerde yapılmazsa çok ciddi sonuçlar, berbat sonuçlar doğuracak bir şey.
Doğurabilir.
Yani estetik olmayan bir adama gittiniz, saç ekimi yaptırdınız, estetik bilgisi yok adamın, bir eğitim almamış, doktor değil, bir şey değil, alıyor size ne istiyorsun kardeşim diyor, ben diyor buradan saç ekimi istiyorum diyor. Yani 4 santimden gidiyor saç ekimi yapıyor. Bu alının ortasına adam saç ekimi yapıyor. Olacak şey mi yani?
Evet.
Ondan sonra hasta bizi arıyor. Ne yapacağız hocam? Bu çizgiyi yukarı alabilir miyiz? Bu bir komplikasyondur.
Evet. Evet.
Gibi.
Doktor uzmanına gideceksiniz efendim.
Lütfen.
Peki, Donör alımı neresi? Ve burada iz kalır mı?
Donör dediğimiz yer saçın alındığı bölge, verici bölge.
Evet, evet.
Bu bölge ömür boyu dökülmemeye kodlanmış.
Genelde arka mı hocam?
Benim şu kısa kestiğim, <laughs> kendimden göstereyim.
Evet. <laughs>
Şu kulak üstü ve ensedeki saçlar ömür boyu dökülmüyor. Bakın etrafınızda ne kadar kel adam varsa arkada mutlaka bir saçı vardır.
Evet.
Biz oradan kullanıyoruz. Oradan tek tek alıyoruz. Aldığımız aletler 0,8-0,9 milimetrelik punch dediğimiz minnacık borucuklar. Burada iz kalır mı? Kalmaz desem yalan. Niye? Çünkü 0,8 milimetre ile girdiğiniz zaman bile orada bir yara dokusu oluşur. Ve bu iyileştikten sonra bir sene sonra, iki sene sonra kişi sıfıra vurursa saçlarını ve yakından bakılırsa, ama ciddi bakmak lazım, çok yakından bakmak lazım. Beyaz beyaz minnacık top iğne başı gibi izler görünür.
Evet.
Bu izin miktarı, görülebilme olasılığı da kişiden kişiye değişir. Bazı insanlarda hiç ben bile göremiyorum. Aldığım yeri anlayamıyorum. Genellikle bunlar buğday tenliler, kumrallar, açık tenli insanlar. Koyu tenli kişilerde kalın kıvırcık saçlara sahip, kalın telli olan kişilerde ve beyaz tenli kişilerde daha fazla iz kalıyor.
Hı hı.
Bunu belirtmem lazım.
Evet.
Ama bu çok göze batan bir şey değildir.
Evet.
Yarım santim saçınız olsa orada hiçbir şey gözükmez.
Evet. Peki, bazen duyuyorum ben, diyorlar ki mesela ikinci saç ekimi, üçüncü saç ekimi.
Ha evet. Olur mu?
Yani niçin ikinci ve üçüncüye ihtiyaç duyuluyor?
Çünkü alacağımız yerde donör bölgemiz sınırlı, çıkaracağımız greft sayısı sınırlı ama ekeceğimiz yer çok geniş. Belli bir kısmını kapatabiliyoruz, diğer kısımlarını kapatamıyoruz. O zaman da kişi bize bir sene sonra geliyor, diyor ki ben arkanın da kapanmasını istiyorum. Veya ben ön tarafın da sıklaştırılmasını istiyorum. Veya hem ön taraf sıklaştırılsın hem arkaya ekilsin. Arka taraf da ön gibi olsun falan filan.
Bir diyelim ki donör bölgesindeki saç az, o zaman ne yapıyorsunuz?
Ha, işte o <laughs> zaman body fluid dediğimiz, yani vücuttan alınan kıl köklerini kullanıyoruz.
Nereden alınıyor vücut?
Sakaldan alıyoruz, göğüs kıllarını alıyoruz. Bazı durumlarda karın bölgesine çok kalın kılları varsa, alınabilecek güzel bir malzemesi varsa karın bölgesine girebiliyoruz. Ama bunlar içerisinde tabii ki en ilk olarak başvurduğumuz yer bizim sakallarımız. Çünkü sakalın uzama hızı saç, hatta saçtan daha hızlı uzuyor. Saçtan daha kalın, iki misli kalınlıkta aşağı yukarı sakal kılları saçımıza göre. Ama uzama hızı, anagen fazı yani büyüme fazı saç köklerine çok uyduğu için sakaldan da kök alıp kullanabiliyoruz. Hatta çok iyi sonuçlar alıyoruz. Çünkü Daha önceleri ilk başladığım zaman sakaldan çok az miktarlarda alırken bugün neredeyse saçlı deriden aldığım rakamlara yakın rakamları sakaldan çıkartmaya başladım. Eğer adamın sakalı tabii sıksa, genişse, büyükse bir alan varsa ki çünkü bazı sakal çok değişken bir şey.
Sıksa.
Bazı insanların seyrek sakalı vardır, bazıları kösedir, bazılarının miktarı seyrektir, bazı çok sıktır. Buna göre alacağınız greft sayısı da değişir. Ama çok geniş alanları bu şekilde kapatabiliyoruz. Yani saç ekimi bir seans yapılır. Hayır. Saç ekimi 2 seans yapılır, 3 seans yapılır. Eğer istiyorsanız 4. seans yapılır. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Önemli olan o seansları yaparken hastanızı rezil etmeyeceksiniz.
Evet.
Arka taraf boşaldı, saç yok. E neye yaradı? Yani sen hastaya zarar verdin o zaman.
Evet.
Hasta bundan memnun kalmaz ki. Hastanın ne saçlı derisini, ne sakal bölgesini yoksun bırakmadan, tamamen boşaltmadan ama seyrekleştirerek bir miktar alıp ekim yapmak önemli.
Önemli olan
Yani Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmayacağız.
olmayacağız.
Hastaya ilk önce zarar vermeyeceğiz.
Evet, evet.
Doktor olarak bunlar önemli tabii.
İşte bir hekimin ehil elde olmak bu nedenle çok önemli. Sadece görüntü olarak değil, yani onun yaşam kalitesi, yaşam standardı, hayati değerleri, her şeyi düşünüyor doktor.
Gonca Hanım, şimdi Gonca Hanım bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu işi yapan, yani bu ehli olmayan kişiler ama bugün bunlar bu işi yapıyor. Yarın bakkal açabilir.
Açabilir.
Bakın 10 sene sonra bu adamlar sizin işinizi de yapabilir. Emlakçılık yapabilir.
Evet.
Ne bileyim ben işte rehberlik yapabilir.
Evet.
Hayır, biz yapamayız. Biz doktoruz. Bizim bazı etik ilkelerimiz var.
Evet.
Biz bu işin eğitimini alıyoruz ve insanlara karşı sorumluluğumuz var. Aldığımız bir terbiye var.
Evet.
Yani benim için en onur kırıcı şeylerden bir tanesi hastanın gelip işte ben bu saç olmadı, şu olmadı, ben sıkıldım dediği zaman ben utanıyorum.
Evet.
Ya bunu yapan kişiler, ehli olmayan kişiler de böyle bir şey zaten söz konusu açıkça söyleyeyim değil.
Değil. Evet.
Ha ben yapayım, paramı alayım. Ha, o kadar çok yer ben tanıyorum ki yani aynı insanlar A merkezini kurmuş.
Evet.
Bu tarafta 2 sene sonra B merkezinde çalışıyor, 3 sene sonra C merkezinde çalışıyor. Yani hoplaya zıplaya her yer, bizim adımız belli, sanımız belli, yaptığımız iş belli.
Evet.
Doktor diyen kişi kaçamaz.
Evet.
Kaçmaması da lazım zaten. Zaten doktor niye doktora yaptığını diyoruz değil mi? Biliyor musunuz bu işleri? Konuyu atlıyoruz ama biraz.
Evet.
Bir plastik cerrah yaptığı operasyonların komplikasyonlara başa çıkacak kişi demektir.
Evet.
Bir komplikasyonlara başa çıktığı zaman size git demeyecek kişidir. O komplikasyonu da onaracak olan kişidir. Bunu bilen kişidir. O yüzden doktora plastik cerrah gidin diyorum ben size. Sayın izleyiciler.
Evet.
Ya başınıza bir sıkıntı gelirse o kişi o işi çözebilecek. Ama ben işte paramı aldım, bu işi yaptım, iyi günler diyen birisi doktor değildir.
Son soru. Bu işlemleri yaptırdık. Sonrasında bir takım kozmetik ürünler mi kullanılması lazım?
Kozmetik demeyelim ama saç bakım, saçı daha iyi çıkmasını sağlayacak ürünler var.
Ne diyelim? Evet.
Yani saçın büyüme safhasında hani ne dedik? Biz aldık, grefti bir yere yerleştirdik. Ağacı aldık, bir tarafa ektik. Ektikten sonra ona bir can suyu vermemiz lazım değil mi? Bir gübrelememiz lazım değil mi? Çabuk dallansın, budaklansın, meyve versin, kendine gelsin, ölmesin, yaşasın vesaire. Bunun gibi ekilen saçları da destekleyecek medikal tedaviler var. Ve dışarıdan uygulayabileceğimiz anagen fazı tetikleyen, yani büyüme fazını tetikleyen topikal kullanımlı ürünler var. Bunların çoğu serum, ağızdan alınan saç ve tırnak büyümesi için bazı önemli maddeler içeren, işte saw palmetto'dur, yeşil çaydır, üzüm çekirdeği ekstresidir, bal kabağı ekstresidir, bal kabağı çekirdeği yağıdır. Bunları içeren çok güzel kompleks yardımcı ürünler var. Daha doğrusu vitaminler, multivitaminler var. Biyotini, B vitamini, C vitamini, demiri vesairesi.
Evet.
Bunların da kullanılması hakikaten çok faydalı oluyor. Ya vücutta bir eksiklik varsa, saçın üremesi için bir şey gerekiyorsa ve bu toprakta veya saçlı deride insanda yoksa, aynı bitki gibi nasıl gübre veriyorsunuz, bir madde ekliyorsunuz, potasyum eksikse bilmem ne eksikse, saçta da vücutta eğer bir şey yoksa o saç büyümüyor, iyi büyümüyor, gecikiyor.
Evet. Evet. Evet.
Veya büyüse bile ince kalıyor, biraz daha ince kalıyor. Desteklemek lazım. Ağızdan alınan ürünlerle, oral tabletlerle ve topikal ürünlerle beslenebilir. Çok iyi şampuanlar var. Çıkarken kafayı irrite etmeyen, işte SLS, köpürücü maddeleri az, parabeni az, silikonu az olan, doğal, daha doğala yakın, vücut pH'sına yakın çok iyi şampuanlar. Bunlarla desteklenirse daha iyi sonuçlar alabiliyoruz. Bu medikal tedaviyi, destek medikal tedavileri ayrıca bir programda işleyelim istedim.
Yapalım. Hocam ekran sizin. Uyarınız, öneriniz, neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Ben yani programın başından beri söylüyorum gerçi, çok vurguladım ama saç ekimi yaptırmak istiyorsanız bir kere gittiğiniz yerde bir diploma var mı yok mu?